Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars'ın üçüncü bölümüne devam ediyoruz. Skywars'ın daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. Oh be, bayağı hızlı giriş yaptık. Şöyle parkur yapalım. Düştük. Saniye var. E, arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım. Başlayınca geri geleceğiz. Bye bye. Geri geldik arkadaşlar. Tapınak diye bir mapta oynuyoruz. Bu mapı... Hayır tamam. Şöyle hadi hemen chestleri açalım, sonra ortaya gideceğiz. Şunları aşağı alalım. Şu chest'i de alalım. Hop. Şöyle şunları. Hadi. Şöyle hemen envanterimizi ayarlayalım. Tak. Şunu yukarı atalım. Şöyle şöyle. Şunu da hemen ikiye. Sonra şuradan. Şuraya bir yol. Hadi. Hop. İnşallah kimse kartopu atmaz. Hadi çabuk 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 çabuk. Şuna bir hemen kartopunu atalım ilk kez. Abi düşmedi adam. Şu chest'i açalım. Şunları alalım. Git git kardeşim. Git. Git kardeşim. Gelme buraya git. Sen bir git, gelme buraya da. Biz hallederiz. G G. Şunu da atalım. Hemen şuradan ortaya gidelim. Chest'i açalım. Abi düşüyorduk. Çabuk. Hadi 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 hadi. Chest'i açmasın kimse. Biraz daha kasılmamız lazım. Şunu alalım şöyle. Ortadayız. Şunları aslında koyabiliriz şuraya. Şöyle. Hop şunu da atalım. Şunu da koyalım. Koruyun beni. Gerek yok ya da. Ona da gerek yok. Şöyle zombi domuz, zombi pigmeni de koyalım. Şunu alalım. Kim geldi lan? Helalsiniz lan.
Hey helalsiniz. Bak siz olmasam ben bilemiyordum onun geldiğini. Ha, hop şunu da alalım. Kardeşim sen oradan nasıl ineceksin? Şşt, aha şurada adam geldi. Çı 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 çı. Ya abi ondan, ondan vurur bir insan ya. Gel. Çı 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 çı. O oltayı bana ver. O oltayı bana ver. Çı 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 çı. Abi aşağı atamazsın buradan. O oltayı hiç kullanma boş yere. Tak şu oltayı hemen iki alalım. Çok iyi. Aa, kardeşim sen ne yapıyorsun burada? Şimdi e, ikiniz de geldiğiniz yere geri gidin. Ben sen sen çok şanslısın. Sen çok şanslısın. Aşağı düşmeyeyim, aşağı düşmeyeyim, aşağı düşmeyeyim. G G. Çabuk çık. Gaplı'ya. Hmm, başka kimse yok mu burada? Şu adam yukarı çıktı ya. Hemen şunları bir boşaltalım. Kaç şuraya? beş yirmi beş şuraya ya. Kılıç yok. Ona gerek yok. Şöyle alalım. Taş kılıç yok mu hiç bende ya? Aa, o zaman ben hemen şöyle. Hemen diamond kılıcı yapalım. Tamam. Hop, kaç kişi kaldık? Üç kişi. Birisi tepede, birisi de şurada bir yerdeydi. Ne yapıyorsun orada? Gel artık şuraya. Ya. Hadi gidelim. Gel buraya. Ya kardeşim, gelsene şuraya. Abi ne yapıyorsun kardeşim sen? Gel buraya. Oradan bana atmaya çalışacağım, ben de biliyorum. Ama işte ben de aşağı düşmeyeceğim. Şimdi şu tepede adam kaldı herhalde. Tepeye de hiç çıkmak istemiyorum. Ne olur olmaz. Çıkacağız. Bu oyunu kazanacağız. Adam orada, ismini gördüm. Uf, taktiği de güzelmiş. İnşallah ölmeyiz. Şöyle hemen. Adam bizi görmüyor. Buradaki adam nerede? Adam yok oldu buradaki. Ya bir insan oraya kadar çıkar mı? Sen ne kadar üşengeçsin ya. Ha, üşengeç değilsin. Şu insan çok kötü üşenir vardı. Bir hiç üşenmemiş. Çıkarken.
Ya nereye gidiyorsun? Ya bu sefer de aşağı gitmiş. Buradan buraya aşağı mı atladı o ya? Şu Gapple'ı bir yiyeceğim. Yeter artık diyerek atlayacağım. Şu Gapple'ı bir daha yiyeceğim. Abi sen ciddi misin ya? Kaçışın yok buradan benden başka. Ana lan buna böyle. Ya siz ne işiniz var burada, gidin. Ya abi sen ne, nasıl bir adamsın? Ha, bekle sen. Adam duydun diyor. Lan bok ya sen bok. Bekle sen bekle. Abi kalbin kal. Şimdi ne yapacaksın? Ha bekle, hayırmış. Ne yapacaksın şimdi ha? Abi sen nasıl bir şeysin böyle ya? Bekle sen. Ben de buradan kırarım. Hiç beklemediğim bir yerden. Şöyle bir alacağım. Ez. Evet arkadaşlar, bu bugünlük videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.